Merhaba, ben Osman Yaşar. Bu videoda sizlere arkadaşlar Dibac eklentisini göstereceğim. Eklentiyi göstermeden önce hemen kurulumunu yapalım. Nasıl kuruluyor onu görelim. SketchUp iki bin yirmi bire kuruyorum. Alt sürümlerde denemedim ama iki bin yirmide de, e, çalışabilir. Extension bölümünden Extension Manager. Burada Install Extension seçiyoruz. Ve açıklama kısmından indirebileceğiniz bu Dibac eklentisini hemen bulalım. Buradan aç diyoruz. Bir süre bekliyoruz. Eklentiniz masa üzerinde buraya geliyor. Ama yine gelmezse siz zaten ya bu kısımdan çıkartabilirsiniz ya da yine View Toolbars bölümünden bakın buradan eklentiyi aktif edebiliyorsunuz. Arkadaşlar eklentimiz bu. Şimdi bunda ne yapıyoruz? SketchUp üzerinde iki boyutlu etüt çizimleri gibi tarz, o tarz çizimler yapabiliriz. Duvar butonuna tıklıyorum. Daha sonra duvarı serbest şöyle çizelim. İlk önce neler yapabildiğini hemen hızlıca bir göstereyim size. Bakın şöyle duvar çiziyorum. Şöyle getirelim. Mesela şöyle etüt yaptık diyelim ki. İşte burası antre. Burada bir salon var. Buraya bakın kapı koyabiliyorsunuz otomatik. Burada size ölçüsünü soruyor. Bakın bir de buradan buraya geçiş olsun. Mesela bu duvar çok yakın olduysa eğer buraya kapı sığmıyorsa şurada Extend Wall var. Bu kısmı bakayım şöyle miydi? Evet. Mesela bu kısmı buradan kopartabiliyorsunuz. Ya da paralel duvar atabiliyorsunuz. Bakın mesela bunu buraya atalım. Biraz daha böyle çekiyorum. Buraya bir duvar daha örüyorum. Aradakini de isterseniz buradan bakayım şöyleydi. Evet, bakın buradan böyle geri alabiliyorsunuz duvarı. Bu şekilde kendiniz de butonlara tıklayarak ve ne işe yaradığını zaten çok e, hızlıca çözebilirsiniz. Buraya da bir kapı koydum. Şimdi pencere koyalım. Bakın pencereyi burada mesela kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ben Fransız girmişim. Yükseklik, genişlik.
Tıkladım. Bakın şimdi pencereyi bırakıyorsunuz ya. Bırakmadan önce burada diyor ki Elevation ve Force bölümleri var. Pencerenin yerden yüksekliğini soruyor. on santim olarak buradan ayarlayabilirsiniz. Pencereyi böyle bıraktım. Şimdi bir tane normal pencere atalım. Tekrar pencereye tıklıyorum. Normal bir elliye bir kırk diyelim. Onayladım. Şimdi buraya geldim. Bakın onaylamadan, ikinci tıklamadan önce alttaki bölümden pencere yerden doksan santim olsun diyorum. Onu kaydetti. Ve tekrar tıkladım. Şimdi işin güzel yanı şu. Bunu grup yapıyorum. Daha sonra buradaki Convert üç D butonuna basıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi buradaki iki boyutlu planı üç boyutlu hale getirmiş. Bununla çok güzel işler yapabileceğinizi inanıyorum arkadaşlar. Mutlaka indirin, kullanın. Şöyle isterseniz bakın. Ben burada da düzeltebiliyorum. Şöyle. Şimdi bunu bakın iki boyutlu da çeviriyor. Gördünüz mü? Bunu da test etmiş olduk. Convert iki D, üç D. Çok hızlı. E, gayet pratik. Burada göstermek istediğim başka şeyler de var. Component bölümünden bakın. Burada debug ikiye atıyorum. Chair e, koymuşlar. Şöyle iki tekli koltuk var. Başka, evet burada bakın şöyle bir sandalyemiz var. Onu da şöyle yerine koyalım. Yine buradaki bölümden zaten kendiniz mutlaka çözersiniz. Bakın burada da banyo ekipmanları var. Mesela şurası banyo olsun. Şimdi işin can alıcı noktasını göstereceğim size. Bakın birazdan ne olacak. Burada masa var herhalde. Şu an anlamıyorum. Bir tane üçlü koltuğumuz geldi. Onu da yerine koyalım. Başka neler varmış burada? Love seat. Vallahi bir şeyler daha var ama evet, bu çok büyük bir malzeme. Bunu şöyle küçültelim. Şöyle onu da işte şurada kalsın. Şimdi bir de bunları bakın grup olmadan bu üç boyuta çevirmiyor bir kere, onu da söyleyeyim. Hepsini seçip grup yapıyoruz. Tekrar üç D'ye bastığımda bakın gördünüz mü? Bu tabi bunu küçülttüm ya, bu olmadı. Bunu sildim. Malzemeleri buradaki tefrişleri üç boyutlu hale getirdi. Çok da şık oldu. Bununla birlikte ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Hani yaptığım kat planı vardı ya, onları bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu da üç boyuta çevirdim.
Ve şöyle yukarıdan bakabiliriz. Gayet de güzel aslında buradaki e, malzemeleri biz de kullanabiliriz. Ben de mesela kendi kat planlarımda bunları kullanabilirim. Burada bir de merdiven var. Bunu tekrar iki boyuta getirelim. Bir de merdiven. Buradaki serbest merdiven, işte genişliği, merdivenin buradaki çıkacağı yükseklik, basamak yüksekliği var, basamak genişliği var. Bunu anlayamadım ama burada da sanırım o balansman döner kısımları var. Mesela şöyle çift tıkladım. Merdiven şu an modellendi. üç boyuta çevirdiğimde bakın merdiven otomatik olarak hemen kendisini gösterdi. Yani mesela böyle yüksek olduysa zaten buradaki scale ile hemen şöyle küçültebilirsiniz. Ya da merdiveninizde kendiniz buradan bakın şöyle altını kapatabiliyorsunuz. Buradaki malzemelere müdahale edebiliyorsunuz yani. Şöyle biraz da toparlayalım. Buradan yukarı çıkıyoruz. Bakayım bunu bozduk ama tekrar iki boyut alıyor mu? Alıyor. Evet. Tekrar üç boyuta çevireyim. Evet bakın üç boyuta çevirdi ama o yaptığımız şeyleri iptal etti. Bunu da görmüş oldunuz. Evet arkadaşlar, Dibac eklentisini size gösterdim. Buradaki diğer e, kullanmak istediğiniz şeyleri de zaten e, kendiniz burada kurcalayarak mutlaka bulabilirsiniz. Zaten bunu göstermedim ama bu da ölçülendirme, yani çok da e, bunda bir şey yok aslında. Bakayım. Aynen bu ölçülendirme. Bunu grup yapmadan önce mi izin veriyor? Şöyle bakıyorum. Aynen bakın, grup yapmadan önce bunu ölçülendirirseniz otomatik kendisi böyle ölçülendiriyor. Bu da çok güzel. Ve yine grup yapalım. Şunları çıkardım. Make group dedim. üç boyuta çevirdiğimde evet bakın ölçü kalıyor burada. Diğer her şeyi üç boyuta çevirdi. Dibac eklentisini size gösterdim arkadaşlar. Beğendiyseniz hemen şu an beğen butonuna basın ve kanalıma da abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Birlikte büyük bir kanal alalım. Daha fazla şeyler paylaşalım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.